Arkadaşlar devam ediyoruz. Ne oldu? Alıp bakabilir miyim? Evet. Tut abla. Oha! Ne oldu? Çok güzel. Bu kaç T L? Sadece bir dolar. Hı. Çok üzüldüm sana. Evet. Allah, bir tane versene. Hmm, ben de, ben de üzüldüm. Ben de iki tane aldım. Dersin. Şey, şey çok fazla verdiniz. Bilerekten fazla verdik. Anlamadım. Neden fazladan para verdiniz? Çünkü çok sevdik. Hı. Çok güzel. Bir de yastık alalım diyorum. Hı. Çok teşekkürler. Nasıl bir yastık istersiniz? Şuradan hepsini ver. Hepsi elinizdekilerle aynı. Teşekkürler. Alın. Aa, çok güzel. Teşekkürler. Kardeşimin karnını doyurabileceğim. Ne? Kardeşim mi dedin? Evet, ne oldu? Çok üzüldüm. Keşke sana yardım edebilsek. Hmm. Evet, bir şey buldum. Ne buldun? Sahi ne buldun? Şöyle bir şey. Bakın şimdi. Şimdi. Evet, şimdi bunu kardeşine ver istiyoruz. Ne ki bu? Sonra görürsün. Ee, ee, size çok mahcup olduk ama yine de çok teşekkürler.
Rica ederiz, rica ederiz. Teşekkürler, çok güzel bunların hepsi. Gideyim. Size emanet bunlar. Son kişi de aldık. Hı? Nereye gidiyor? Takip edelim mi? Bence de. Geldim. Kardeşim ben geldim. Bak. Ne oldu? Bak ablalar hediye verdi bana. Kardeşimi gö- kardeşim çok mutlu olacak deyince. Hangi ablalar? Bilmiyorum o kadarını. Niye sordun? Çok acıktım da. Lütfen yemek yapar mısın? Tam, tamam yaparım ama sen şunu aç bakalım, ben de merak ettim. Şu kapıyı da kapatalım. Hiç böyle bir şeyim olmamıştı. Ee, galiba sen erkek olup olmadığını bilmedik için erkek şey koymuştu. Ee, e, pardon. Neyse devam et. Devam edeyim. Aa, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Oha. Çok güzel televizyondaki. Çok güzel değil mi? Evet çok güzelmiş. Neyse ben buraları toparlayayım. Buraları da toparlayalım. Tamam, sana yemek yapacağım şimdi. Bitti. Olamaz.
Üzgünüm. Sadece patates ve yumurta kalmış. Olsun anne. Olsun abla. Senin elinden her gelen yemek çok güzel olur. Tamam. Çok güzel olacak. Bekliyorum. Ben şimdi gidip oyuncaklarını yerine koyayım istiyorsan. Evet, onu koy. Şunu koy. Burası değildi. Geldim. <gasps> Yemeği ocakta unuttum. Oh, bir şey olmamış. Al bakalım. Teşekkürler. <laughs> Ding dong. Kim o? Şey, biz bir şeye ihtiyacımız var mı diye soracaktık. Yok bir şey ama yine de teşekkürler. Bu kardeşim mi? Çok iyi. Merhaba. Oo. Merhaba. Ne güzel değil mi burası? Yani şey, yani normal bir ev için biraz kötü ama olsun. Güzel bence. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Bu arada bu videoda ilk, de, ilk defa böyle bir şey kullanıyorum. Ve görüşürüz.